Bismillahirrahmanirrahim. Bir zaman sinnen, cismen, rütbeten büyük bir adam, yani bir komutan bana dedi. Kime diyor Serkan? Bediüzzaman Hazretlerine diyor ki, çok dikkat edin. Namaz iyidir fakat her gün her gün beşer defa kılmak çoktur. Bitmediğinden usanç, bıkkınlık veriyor. Bu cümleyi tekrar okuyorum. Bakın ne diyor? Namaz iyidir fakat her gün her gün beşer defa kılmak Muhsin çoktur diyor, değil mi? Bitmediğinden usanç veriyor. Şimdi bakın Bediüzzaman nasıl değerlendiriyor olayı. O zatın o sözünden hayli zaman geçtikten sonra nefsimi dinledim, işittim ki aynı sözleri söylüyor. Neydi o sözler Ayhan abi? Namaz kılmak
Namaz iyidir, hoştur fakat günde beş defa kılmak nefse ağır gelir.
iyidir. Bitmediğinden de usanç veriyor, değil mi? Şimdi bak Bediüzzaman kendi nefsinde dinliyor bunu. Acaba benim nefsim de aynı sözleri söylüyor mu? Ona baktım, gördüm ki nefsime tembellik kulağıyla şeytandan aynı dersi alıyor diyerek devam ediyor. Yani acayip bir husus. Ne diyor nefis? Her gün her gün, yani bunu senin gözünde o kadar büyük gösteriyor ki artık şunu demeye başlıyorsun. Ya bitmiyor ya, bitmediğinden usanç veriyor dedirttirmeye çalışıyor sana. Şimdi burada ders vermeye başlıyor. Nefsimizi ikna edecek bir ders. Ey bedbaht nefsim, acaba ömrün ebedi midir? Çok dehşetli bir soru. Ne diyordu nefis? Bitmediğinden usanç veriyordu değil mi namaz? Her gün her gün beş defa beş defa, bak ne diyor? Acaba ömrün ebedi midir? Yani ömrün sonsuz mu? Hiç kat'i senedin var mı ki gelecek seneye belki yarına kadar kalacaksın? Var mı böyle bir senedi olan arkadaşlar? Gelecek seneye kadar yaşayacağına dair bir senet alan, bir garantisi olan, 6 dakika sonra bir kalp krizi geçirip ölmeyeceğin hususunda bir garantin var mı Recep? Hiçbir garanti yok. Arkadaşlar 3 dakika sonra bir deprem gelip, 9 şiddetinde bir deprem gelip hepimizin enkaz altında kalmayacağına dair elinde bir garanti olan var mı? Yok ya. Yani karşıdan karşıya geçerken ne oluyor? Adam ahirete geçiyor arkadaşlar. Hiç kimsenin zerre kadar bir garantisi yok elinde. Mesela Van'da ne oldu? Deprem oldu.
İnanın deprem olmadan önce, yani 3-4 dakika önce orada oturan insanlar, sohbet eden insanlar aynı bizim gibi. Muhabbet, sohbet, kahkaha, nasılsın, nasıl gidiyor, İşte yarın okulda ne var, ne yapacağız, ne edeceğiz. Gayet şen şakrak bir şekilde konuşuyorlardı. 3 dakika sonra gelecek ölümden tamamen habersiz. Konuşuyorlardı. Ama bir senetleri yoktu. Bizim de bir senedimiz yok. Arkadaşlar 30 saniye içinde ölebilirsiniz. Varsa bir tane senedi olan söylesin, yok. Bak nefse ne diyor burada? Hani bitmediğinden usanç veriyor diyor ya, ona mukabil verdiği cevap, yani elinde kat'i senedin var mı ki yarına kadar kalacaksın? Yok. Sana usanç veren tevehhüm-i ebediyettir. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Tevehhüm-i ebediyet. Yani hepimiz biliyoruz ki evet bir gün öleceğiz. Buna itirazı kimsenin yok. Neden? Dünyaya gelen herkes ölmüş. Ben de istisna olamam diyorum ve ben de öleceğimi biliyorum. Ama bunu hayalimde ve alemimde yerleştiremiyorum. Yani ben hiç ölmeyecek gibi yaşıyorum. Buna tevehhüm-i ebediyet deniyor. Mesela önümüzdeki hafta bir randevun olur, buluşalım, gidelim sinemaya dersin. Bu randevuyu verirken bir hafta içinde öleceğin ihtimalini hiç düşünmezsin. Zerre kadar aklına gelmez. İşte final haftasında beraber çalışalım dersin. Hiç ölüm aklına gelmez. Geleceğe dair ne planlar yaparsın? Hiç. Hatta bir sene sonraya değil mi? Tatile şuraya gidelim, şöyle yapalım, böyle yapalım, biletleri alalım. Hadi işte 3 ay sonraya bilet alalım, uçak bileti ucuz oluyormuş. Hiç ölüm aklımıza gelmez. İşte buna tevehhüm-i ebediyet deniyor. Hiç ölmeyecek gibi yaşamak. Mesela bakın böyle orta yaşlı insanlar ben gencim der. Yaşlılar da ben orta yaşlıyım der. Çok yaşlılar da ruhum gençler. Değil mi? Bu hep böyledir. Kimse bakıyor mu lan kim genç diyor, kim yaşlandı diyorum ya, hiç yaşlı yok piyasada. Ne yapıyor nefis? Yaşlandığını kabul etmek istemiyor. Tevehhüm ebediyet var. Bu herkeste var arkadaşlar. İşte bu sözü söylettiren, namaz bitmiyor dedirttiren de bu tevehhüm-i ebediyet. Keyif için ebedi dünyada kalacak gibi nazlanıyorsun. Eğer anlasa idin ki, kime veriyor bu dersi Serkan? Nefsine veriyor. Biz dinlerken kim için dinleyeceğiz? Bediüzzaman işte kendi nefsine veriyor diye bir roman gibi mi dinleyeceğiz? Serkan nefsine vermezsen bu dersten hiçbir şey anlayamazsın. Şimdi bu sözleri kendine geliyormuş gibi düşün. Ya hiç kat'i senedin var mı? Gelecek sene yarına kadar kalacaksın. Yok. Keyif için ebedi dünyada kalacak gibi nazlanıyorsun. Eğer anlasaydın ki ömrün azdır, hem faydasız gidiyor. Elbette onun 24'ten birini hakiki bir hayatı ebediyenin saadetine medar olacak bir güzel ve hoş ve rahat ve rahmet bir hizmete sarf etmek, usanmak, bıkmak şöyle dursun, belki ciddi bir iştiyak ve hoş bir zevki tahrike sebep olur. Namaz kılmak arkadaşlar aslında çok büyük bir rahatlıktır.
Yani böyle taş taşımak gibi böyle bir vücut yorgunluğu getiren bir şey de değildir. Namaz kıldın mı manevi olarak rahatlarsın, huzur bulursun. Geceleyin yatarken rahat uyursun. Yani bir borçlu insanı düşünün. Sürekli borçlar sıkıştırıyor ayağını abi. İşte borcunu öde. Adam sokaktan rahat geçemiyor değil mi? Biz Rabbimize karşı borçluyuz. Bu borç içinde her an olabilecek ihtimaliyle, uyuyunca uyanamama ihtimaliyle nasıl rahat uyuyabiliriz? İşte namaz kılınca insanın ruhu, vicdanı, kalbi çok rahat bir şekilde uyuyor. Ve namaz kılarken o kadar rahat diyorsun ki düşünsene. Bütün gün iş, finaller, ders, sıkıntı, stres, çek, senet uğraşıyorsun ve öğlen ezanı okunuyor. Gidiyorsun, mescide çıkıyorsun. Ve ellerini kaldırırken bütün dünyayı elinin tersiyle geriye ittiriyorsun ve Rabbine yöneliyorsun. Allahu Ekber diyerek. Bu nasıl bir duygu ya? Şimdi anlatırken tüylerim diken diken oluyor. Bu nasıl bir duygu? Yani bir buluşma düşünün. Mesela kim futbolla ilgilenen arkadaşlar kimle buluşmak isteyecektir? İşte bir Lionel Messi ile görüşsek, bir sohbet etsek, birkaç soru sorsam veya işte Arda Turan'la sana bir randevu verse veya diyelim başbakan diyelim. Sana bir randevu veriyor. Birebir görüşme Muhsin. Şurada şu saatte. Sen de buluşmaya gitmiyorsun. Çok abes değil mi ya? Böyle yerin altına girersin ya. Başbakan seni çağırmış, hiç gitmemişsin. Arkadaşlar, Başbakan, Arda Turan, Lionel Messi hikaye. Onları yaratan Rabbimiz bizi çağırıyor. Şu saatte şurada ol diyor. Gitmemekle işte arkadaşlar umurumda değil demek eşdeğer oluyor. Kimse kusura bakmasın. Yani insanın bazen haleti anlatır, bazen konuşması anlatır duygularını. Mesela ben diyebilirim ki Emre seni sevmiyorum veya bunu hiç söylemeden Emre'nin istediği hiçbir şey yapmazsam da aynı manaya gelir değil mi? Bu hal ifadesidir. Ağzında söylemene gerek yok. Suratına tükürürsün mesela birisinin. Seni sevmiyorum demeye gerek yok yani. Onu ifade ediyor. Bizim de arkadaşlar bu namazı terk etmemiz, ezanın sesini duyuyorsun. Ne oluyor orada? Hayyâles salah diyor. Kimin emri? Rabbimin emri. Haydi namaza diyor. Umrumda değil. Beni çağırabilirsin Allah'ım. Benim umurumda değil. Daha önemli işlerim var. Derdi maişetin, geçim derdinin işleri var. İşim var, gücüm var. Namaz çok da ilgi alanıma girmiyor demek oluyor halimiz. Kimsenin ağzı böyle bir şey söyleyemez. Ben bile söylerken şimdi böyle korkarak söylüyorum bu ifadeleri. Ama lisan-ı halimiz bunları söylüyorsa Allah yar ve yardımcımız olsun. Şimdi okumaya devam edelim. Birinci ikazda ne anlattı?
Dedi ki ömrün ebedi değil. Kat'i senedin de yok. Her an ölebilirsin. Dolayısıyla hiç bitmediğinden usanç veriyor diyor ya. Hayır diyor, bitecek diyor. Bak işte Van'da ölen kardeşlerimiz şu anda namaz üzerlerine farz değil, artık bitti. Yani daha fazla kılmayacaklar. Bitti. Bizim de işte öleceğimiz ana kadar namaz bize farz. İkinci ikaz. Ey şikemperver nefsim, midesine düşkün nefsim. Acaba her gün her gün ekmek yersin, su içersin, havayı teneffüs edersin. Bak Şahin 3 olay saydı. Bir neydi? Yemek yersin, su içersin, havayı teneffüs edersin. Herkes bunu yapıyor. Muhsin bugün ekmek yedi, siz su içtiniz, nefes aldık değil mi arkadaşlar? Bunlar usanç veriyor mu bize? Bıkkınlık veriyor mu? Yani üf kardeşim su, su, su içmeyeceğim, bıktım artık sudan diyen yok. Ekmekten bıktım diyen yok. Nefes almaktan bıkmıyoruz. Neden? Çünkü ihtiyaç tekrarlandığından usanç değil, lezzet alıyoruz. Bunlar ihtiyaç olduğu için bize usanç vermiyor. Yani normal şartlar altında bir düşünsene Emre. Çok sık yaptığın şeylerden sıkılırsın değil mi? Nefes almak kadar sık yaptığımız ne var? Çok az şey var değil mi? Yemek yiyoruz, su içiyoruz. Bunları çok yapıyoruz ama bıkmıyoruz. Neden? İhtiyaç geldiği için, ihtiyaç tekrarlandığı için bundan usanmak şöyle dursun, lezzet alıyoruz. Peki arkadaşlar, Melih, insan maddiyattan ibaret bir varlık mı? Yoksa maneviyatı, ruhu var mı? Değil mi arkadaşlar? Yani şundan ibaret değilim ben. Ruhum var, maneviyatım var. Peki maddenin gıdası, yeme, içme, nefes alma gibi şeylerse ruhun hiç mi gıdası yok? Hiçbir gıda almıyor mu? Alıyor arkadaşlar. Nedir o gıda Ömer? Namaz. Tabii şu anda toplumda en sıklıkla görülen hastalıklardan bir tanesi depresyon. Bu tür böyle psikolojik hastalıklar. Belki sizde de az veya çok vardır. Yani böyle bir sıkılıyorum ama hiçbir sebebi de yok ki dediğiniz şeyler olmuştur belki. Bunların sebebinin kaynağı namazdır arkadaşlar. Ruhun gıdasızlığı. Yani ruhumuzu aç bıraktığımız için alarm veriyor. Ve buna gıdasını veremedikçe bu sıkıntılardan kurtulmak da çok zor. Peki namaz kılanlarda bu depresyon olmuyor mu? Oluyor. Onlarda neden oluyor? Çünkü onların ruhları daha aç bir şekilde yaratılmış. Yani o sadece namaz kılmakla olmaz. O teheccüde de kalkacak, Kur'an-ı Kerim'de okuyacak. Yani Rabbi onun daha çok ibadet etmesi için Cemal, ona o ihtiyacını daha fazla hissettiriyor. Ruhu daha fazla aç olduğu için daha fazla ibadet etsin diye.
Şimdi diğer bölüme geçelim. Dördüncü ikaza. Ey sersem nefsim! Acaba bu kulluk vazifesi neticesiz midir? Hangi kulluk vazifesi Muhsin? Namaz. Neticesiz midir? Ücreti az mıdır ki sana usanç veriyor? Halbuki buraya dikkat edin arkadaşlar. Bir adam sana birkaç para verse veya seni korkutsa akşama kadar seni çalıştırır, fütursuz, aksatmadan çalışırsın. Bakın burada çalışanlar var aramızda. Bir kısmımız da yarın öbür gün çalışacak değil mi Ahmet abi? İşe girecek. Patron ne diyor? Sabah 8'de geleceksin, akşam 7'de gideceksin. Kalkıyorsun değil mi? Bir problem yok. Neden? Çünkü maaş alıyorsun. 900 lira, 1000 lira maaş alıyorsun. Sabahın 7'si ise tak diye kalkıyorsun. Rabbin diyor ki hadi namaz kıl. Ücret vereceğim. Ne ücret verecek Şahin? Sonsuz bir cennet vereceğim diyor. Sabah namazına daha kalkamayanlar oluyor. Allah Allah, burada acip bir tezat var. Patron çağırınca kalkıyorum zıpkın gibi. Rabbim çağırınca yok, 5 dakika sonra kalkayım, 10 dakika daha bekleyeyim deyip erteliyoruz ve hiç kalkamıyoruz. Bir problem var burada. Arkadaşlar, neden böyle oluyor? Yani bunu açıkça söyleyelim. Burada nefsimizi paspas yapalım. Ayaklarımızın altına alalım. Ve diyelim ki namaz kılmıyorsak bunu söyleyelim nefsimize. Rabbim, ben o kadar adi bir adamım ki bir patron bana ayda 800 lira versin, ben her gün sabah 8'den akşam 8'e kadar aksatmadan çalışırım. Hiç aksatmam. Sabahın köründe kalkarım. Ne derse onu yaparım. Patronumun emirlerinden çıkmam. 800 lira 900 lira için. Ama senin cennetin ilgilenmiyorum demekle eşdeğer olmuyor mu arkadaşlar? Yani bir müminin inanıyorum diyen, Kur'an-ı Kerim'e inanıyorum diyen birisinin namaz kılmaması bununla eşdeğer olmuyor mu? Niye 800 lira için sabahtan akşama kadar çalışıyorsun da sonsuz bir cennet için günde bir saatini bile ayıramıyorsun? Patron 8 saat 10 saat istiyor. Rabbin günde bir saat istiyor. Yani 5 vakit namaz bir saat, o hesap. Ama yok, yok. Belki bu dersten çıkınca yine yok. Ciddi bir problem var arkadaşlar. Neden böyle oluyor? Yani patronumuza, işverenimize Rabbimizden daha mı fazla mı kıymet veriyoruz? Ki patronun verdiği 800 lira kardeşim fani. Bak Van'da bir sürü fani şey vardı. Adamın evinde LCD televizyonu vardı, PlayStation'ı vardı, bilgisayarı vardı. Yeni almıştı, gıcır gıcırdı. Çizilecek diye ödü patlıyordu. Ne oldu?
Fani. Er ya da geç her şeyin sonu bu. Hazreti Ömer bir gün çöplüğün yanına gidiyor Ömer. Şöyle bakıyor, tefekkür ediyor. Başka bir sahabi geliyor, diyor ki ne yapıyorsun ya Ömer diyor. Hazreti Ömer diyor ki her şeyin sonu dönüp dolaşıp bu çöpe geliyor. Ona hayret edip bakıyorum diyor. Her şey çöp, fani. Ama Rabbimizin vaat ettiği cennet sonsuz. Ey dünya perest nefsim! Acaba ibadetteki füturun ve namazdaki kusurun meşagili dünyevinin, dünyevi meşgalelerin çokluğundan mıdır? Şimdi nefis ne dedi ben bu dersi anlatırken? Benim namaz kılmaya vaktim yok, işim müsait değil. Şimdi ne yapıyor Bediüzzaman Hazretleri? Tabiri caizse nefsi böyle köşeye sıkıştırıyor. Yani kaçacak bir delik bırakmıyor. Veyahut geçim derdinin meşgalesiyle vakit bulamadığından mıdır? Şimdiki cümleye çok dikkat edin. Acaba sırf dünya için mi yaratılmışsın ki bütün vaktini ona sarf ediyorsun? Zariyat suresi 56. ayette diyor ki Cenab-ı Allah, ben insanları ve cinleri yalnız bana ibadet etsinler diye yarattım. Sonra nefis yine böyle bir kıvırmaya başlıyor Emre. Diyor ki eğer desen beni namazdan ve ibadetten alıkoyan, fütur veren, aksaklık veren şeyler öyle lüzumsuz şeyler değil. Geçim derdinin zaruri, mecburi işleridir. Bak yine kaçacak bir yer buldu değil mi nefis? Kabullenmek istemiyor. Şimdi bakın ne diyor. Eğer 100 kuruş bir gündelik ile çalışsan, şimdi ne diyelim 20 lira bir gündelikle çalışsan, biri gelse dese ki gel 10 dakika kadar şurayı kaz, bir pırlanta ve bir zümrüt bulacaksın. 10 lirayla çalışıyorsun günde, bir pırlanta bulacaksın. Hangi şartla? O işi bırakıp 10 dakika kazmaya gideceksin. Sen ona yok gelmem. Çünkü 10 lira gündeliğimden kesilecek desen, nafakam azalacak desen, ne kadar divanece, delicesine bir bahane olduğunu elbette bilirsin. Ya sonsuz bir cennet var. Bir de senin gündeliğinden kaç lira kesilecekse o var. Ki namazı kılman demek işi bırakman manasına gelmiyor burada. Çünkü bak devamında ne diyor? Sen istirahat ve teneffüs vaktini ruhun rahatına, kalbin teneffüsüne medar olan namaza sarf etsen diyor. Her işte bir yemek arası, bir öğle arası, en azından arkadaşlar bir tuvalet molası verilir değil mi? Yani her patron tuvalete gitmeye izin verir. İşte bizim de çalıştığımız işimizde veya okulumuzda şöyle bir 10 dakikalık ara bulsak, gidip sadece farzını kılsak, öğlen namazı ise 4 rekatını kılsak, çok mu zor arkadaşlar? Yani nefsimizle bir mücadele, o şekilde konuşuyorum, yanlış anlamayın.
Ki eğer çalıştığın iş namaz kılmana katiyen müsaade etmiyorsa şer'an o işten ayrılman gerekiyor. Bunu biliyor muydunuz arkadaşlar? İstiyorsan 2000 lira al, istiyorsan 10.000 lira al. Hiç fark etmez. Namaz kılmana kesin bir mani varsa kılamıyorsan o işten ayrılman gerekiyor şer'an. İster çoluğumun çocuğumun rızkı de, ister başka bir şey de. Ben rızkı verenin Allah olduğuna inanıyorum. Sen patronun olduğuna inanıyorsan seninle aynı dinden değiliz. Şimdi üstadın bir cümlesini okuyup bitireceğim. Ey nefsim, neden fedakarlıkta en geri kalmak istersin? Lillahi Teala el Fatiha.